Oyun Adası herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Ee, bu ilk Minecraft Hunger Games videomuz. Minecraft Hunger Games e, hep gelecek. Neden gelecek? Çünkü çok bilindik bir oyun ve çok herkes seviyor bunu. Evet, e, Valencia City University haritasındayız. E, burayı çok bilmediğim için daha e, ilk yer, ilk zamanlarım olduğu için direkt ortaya kaptırdım. İnşallah güzel bir şeyler alabileceğim diyeceğim. Tek pantolon aldım. Şöyle gidelim bak, e, evet, biri birbirlerini kesiyorlar. O yüzden kaçıyorum hemen. Ee, şu adamı, şu eve bir girmek istiyorum ben. Evde chest olabilir. Evet, var da. Ee, güzel tahta kılıç ve iyi ay ve oltamız, olta çıktı. Evet, bir, iki, bir, iki, üç. Böyle gidelim. Hmm, sanırsam böyle birileri girmiş, sesler geliyor. O yüzden hemen çıkacağım çünkü büyük ihtimalle benden iyilerdir. Evet. İlerleyelim şöyle bir şu eve girmek istiyorum. Bu evde de chest olabilir. Evet, var. Şöyle. Sanırsam tek tek chest plate'imiz kalacak. Evet, tek chest plate'imiz yok. Ve orada bir adam gördüm ama adamın taş kılıcı varmış. Kaç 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 kaç. E, o adam bizi kesebilir. O yüzden direkt kaçmam gerekiyor. Geliyor mu arkamızdan? Gelmiyor, bizi bulamaz çünkü onun arkasında bir adam daha koşturuyordu sanırsam. E, şöyle bir gidelim. Geliyor mu? Gelmiyor ama yine de ben bir önlem olarak. E, ve burada bir tane yer biliyorum. Dağ evi. Yani bilmiyorum ama e, bildiğim tek bir tane rota var. O da dağ evi yani. O yüzden şu teleferiğe çıkabilirsem. Orada chest mi gördüm? Yanlış görmüşüm. O teleferiğe çıkabilmek için bu eve girmem gerekiyor diyeceğim. Ama orada az önce birisi gitti. Sanırsam kılıcı vardır orada onu öldürenin. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? E, teleferiği takip, teleferiğin şeyini takip edeceğim. Tellerini. Hadi koş. Heh. Bunda evet.
Öyle bir gidelim. Evet, teller şuradan devam ediyor. E, hangi eve birleşik? Şu evle birleşik. Ve o evde adam yok galiba. Oraya doğru ilerleyelim. Yok, o evle birleşik değil. Şu evle birleşik. Bu evde adam var. Buna girmeyeceğiz o zaman. Ve hatta şu an kapışıyorlar. Ama çok da büyük ev, belki onlara gözükmeden girebilirim. E, tırmansam diyeceğim, oraya da tırmanılmaz. Çok e, büyük bir yer ve düzlükler falan var. Şimdi bu eve kapısı nerede? Şurada ama adamlar o tarafta. O zaman ben bu taraftan. Abi çok fazla kişi var içeride. Dışarı çıkmam gerekiyor ve hep ölüyorlar. O zaman şey yapacağım. Mecburen tırmanacağım. Eğer teleferiğe şuradan çıkabilirsem çok iyi olabilir. Şöyle. Ee, yok buradan merdiven falan yokmuş. Evet, orada bir tane de chest gördüm. İki evlerden çıkmamışım. Yoksa bu chest'i de alamayacaktım. Şöyle aç. Ama çok da yani kayda değer bir şeyler çıkmadı. Ve e, o dağ evinde yaklaşık bir iki üç tane mine chest var. E, sanırsam üç tane, evet. Ama adam da var. E, adamı belki öldürebilirim. İyi mi üstü? Elindekiler iyi mi? E, o evden çıkanlar genelde hep iyi olur. Evet, taş kılıcı varmış zaten. Bunu belli ettik. Koş koş. Koş. Koş koş koş. Öleceğim abi. Lan öldüm öldüm. Nasıl bir korkudur bu? Bu arada sekiz kişi kalmış. Ve e, benim de elim çok kötü. Elim diyorum. Envanterim. Üstümdekiler can, can olarak, üstümdekiler olarak, kılıç olarak. Yani iyi olan tek şey yayımla şey oltam olması ve ileride bir adam daha var. Kaçmam gerekiyor. Abi ölmemem lazım. Kaç. Arkamdan gelmiyorlar sanırsam. Eğer gelmiyorlarsa e, iki dakika durup bir yemek yemem lazım çünkü. Abi oraya da çıkabilirim aslında.
Evet, canımın fullenmesini bekleyeceğim mecburen ve buraya çıkacağım, burada bekleyeceğim. İnşallah buraya da adam gelmez. Çünkü e, çok kötüyüm. Gelişemedim. Chest plate'im bile yok. Geri çıkmalıyım buradan. Abi niye çıkamıyorum? Evet tamam, çıktık. Evet, altında bir chest gördüm şurada. İnşallah bunu almamışlardır. Ya, almamışlar ama çok da lüzumlu güzel bir şey yok. Ve dağın üstünde chest gördüm ve oraya gideceğim. Güzel toparladım. Yani toparladım derken e, canımı fullledim. E, o adamdan kaçarken çünkü o adamdan kaçarken e, şey çünkü bayağı bir canım indi. Yarım kalbe kadar indi. E, çok, çok dağlardan falan atladım. E, sonra atladığımda aa, taş kılıç. İşte bu. E, sonra atladığımda e, şey bir adam daha gördüm ve ben ilerleyince e, böyle gök gürültüsü sesi çıktı. E, acaba o benim gördüğüm adamla kaçtığım adam kapışmış olabilirler mi? Büyük ihtimal öyle olmuştur. Evet neyse. Şöyle bir böyle gidebilir miyiz? Evet, sandık. İkili sandık ama hiçbir şey yok.
O dağın üstüne çıkabilirsem iyi olabilir ama çıkamayacağım büyük ihtimalle ve ağaçların üstünden gitsem daha iyi olacak. İki dakika envanter düzenimi yapayım. Evet, şöyle alalım. Yemekleri koyalım. Böyle bunu da böyle alalım. Heh. Şöyle atlayabilirsem heh. Ve şuradan şöyle atlayabilirsem iyi olacaktır. Şunlardan da birini yiyeyim. Bu arada dört kişi kalmışız. E, Deathmatch bir kişi öldükten sonra başlayacak. E, ve M C S gidi. Evet, bu arada bir tane daha sandık gördüm, ikili. Ama onu almışlar galiba. Almışlar mı? Almamışlarsa da çok güzel bir şey çıkmadı. Bu arada bir tane de yol gördüm. Bir gidelim. Evet. Burayı biliyorum. Daha önce de gelmiştim buraya. Bu da bir chest. Evet, güzel. Chest plate'im yoktu. Chest plate buldum. Fazlalıklarımı da atayım şöyle. Zaten bundan sonra e, fazla ihtiyacı olanlar yoktur. Bunlar zaten sona kaldım. Evet, böyle ilerleyebiliriz. Aa, aldım mı ya? Üf. Hepsini geri aldım. Ama iyi oldu bir yandan da. Neden iyi oldu? Oltaya atmayacağım çünkü olta e, güzel. Yani <laughs> o anlamda değil. Şey anlamından. Olta çünkü bayağı bir işe yarıyor. Adam uzaklaştırmak babından. Orada bir adam var. Nasıl? Full iron elmas kılıç ve beni gördü galiba. Kaç. Kaç. E, görmemiş herhalde. Ama yine biz kaçalım, şu dağların oralara gidelim. Evet, yirmi beş dakika kaldı deathmatch'in başlamasına. Ve sabah oldu, şimdi gece oluyor. Şöyle bir ilerleyebilirsek. E, büyük ihtimalle artık benden bir kötü adam kalmamıştır. Çünkü ben hiç gelişemedim daha düzgün. Saklansam diyeceğim, öyle de zaman geçmez, vakit de olmaz. Şu chest'i açalım. Ee, şu yemekleri alabiliriz. Eve gireyim mi? Evet, bir tane chest'imiz var. Açalım. Ve makas ve su diyor ama alamıyoruz onları. Evet, bir kişi daha öldü. Deathmatch'in başlamasına altmış saniye kaldı. O zaman e, ölmemem gerekiyor Deathmatch çünkü birazdan başlayacak.
Niye yemedim? Evet, deathmatch'in başlamasına az kaldı. Ee, o dağa çıkıp o chest'i almak istiyordum ama dağa çıkmak zor herhalde. Evet, orada daha ev var. Şimdi böyle tek başıma alabilecek miyim? Orada bir saklandığı gibime gelmiş ama yanlış görmüşüm. Böyle ilerleyelim. Ee, izleyiciler de gitti. O zaman dokuz sekiz az kaldı. Yemeğimizi yiyelim. Tamam. Evet, hazırım. Ee, ortalarına doğdum galiba. İkisi team. Evet, bana team işareti yapıyor. Kabul ettim. Ee, altı Gapple yedi. Attım. Evet. Arkamdaki inşallah bana arkacılık yapmaz. Evet, vurdum. Evet, bir kere daha vurabilecek miyim? Eyvah. Ölüyorum. Öldüm. Aa, çok kötü öldüm ya. Ama e, ilk video olabilir tabii ki de. Ölebilirim. Adam da zaten proymuş. Altın elma dedi zaten. Benim onu öldürme şansım yoktu arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak. Benim teamim kazanır inşallah. Bakalım. Hadi kazan. Üstüm de iyi değildi benim zaten. İkisi de elmas, kılıç, full iron set. Bir tek şunu kapalı zincir. Yani zaten deathmatch'e kalsam bile, yani son şu adamda kalsam bile öldüremeyecektim. Evet. Benim teamim de almaya koşuyor. Yani tabii olacak, daha ilk videomuz. Yani tabii ki de öleceğiz yani. Evet, ilerle. Fazla oklamışım adamı da. Okta da iyiyimdir. P V P'de de iyiyim de. iki dakika kaldı. Hadi dal artık. Kaç tane okunuz var sizin de be? Aa, oku bitti. Hadi. Hadi. Aa, bitmemiş oku. Oku bitti havası vermiş adama. Hadi artık be, dalın birbirinize. Ve e, galiba e, bu Türk Hamza, Hamza Go yazıyor. E, ve bunda da Warrior Werewolf. E, keşke bununla team olsaydım. Hamza'ymış, Türkmüş. Evet, tamam. Neyse. Hadi artık ya yen. Tabii ki de Türk'ü tutuyorum ama yeni öğrendim Türk olduğunu. E, bunu tutuyordum. Evet, hadi Türk kazansın o zaman. Beni öldüren kazansın. Bayağı da iyi oynuyormuş arkadaş. Buradan kendisine sevgiler. İyi oynuyormuş. E, tahminimce bunun e, üç dört kalbi falan kaldı. Evet, şimdi iki kalbi kalmıştır. Ama yine de saldırmaya seçiyor. Evet.
Hamza kazandı. Türk skinle böyleymiş. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Hep kazanamayız. Hem de daha ilk video. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle. Bay bay.